Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Samsun Sürücü Kursu'ndan sizlere iyi günler diliyoruz. Bugün sizlere Samsunspor'la ilgili ayrıca da sürücü kursumuzun sahiplerinden Murat Şahin'le de beraberiz. Sizlere gereken bilgileri aktarma gayreti içerisinde olacağız. Evet sevgili spor severler, gitti Gisdol, veda etti. Yılport Samsunspor'a geldi, Samsunspor'u kümede bıraktı ve e, Almanya'ya geri döndü. Şu anda e, teknik direktör arayışları Yüksel Yıldırım tarafından devam ediyor sevgili spor severler ve böylece e, Yılport Samsunspor iyi bir kadro kurarak e, devam edecek. Murat, sen hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, e, Gisdol kurtardı dedi, ben gidiyorum dedi, gitti.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi e, yeni teknik direktör gelecek, yeni bir Samsunspor oluşacak.
Evet.
Tabii bunlar para işi, başkanda da para inşallah var gibi bir şey. E, sen Samsunspor'u nasıl buldun bir sezon boyunca, maçlarda takip ettin, ne yaptı?
Başkanımız. Samsunspor baştan biraz sıkıntılı başladı ama daha sonra toparladı Allah'ın izniyle.
Evet.
Samsunspor e, güzel bu sene bir havaya girdi. Birincilik havasında yani lider olduğunu gösterdi Karadeniz'de.
Evet.
Samsun'a her zaman zaten yakışıyor. Bu şehri e, çok zamandır futboldan eksik bırakıldı.
Evet.
Futbolla ilgili e, insanların beklentileri vardı, beklentiler karşılanmadı. Samsunsporlular hep özlem içindeydi. Ve bu sene de başladığımız zaman baştan bir hayal kırıklığı oldu ama ümidimizi hiç kırmamıştık.
Yani bir küme düşme tehlikemiz vardı.
Evet.
Evet.
Aynen, aynen. Çok şey yaptık. E, Markus Hocam sağ olsun.
Alman teknik.
Markus Hocam bizim e, ligde kalmamızı sağladı. Ayrıca çok teşekkür ederiz ona. Şehir olarak teşekkür ederiz.
Ya Murat kalmak istemedi. E, açık çek verdi başkan.
E,
E, neden bıraktı gitti? E, şöyle ne düşünüyorsun bu konuda bir iş adamı olarak?
kişisel bir şey olduğunu zannetmiyorum da e, Markus Hocam'ın başka planlamalarım vardı. Ne vardı tam da bilmiyorum ama kişisel parayla ilgili değildir herhalde konu.
Kabul etmedi. Parayı, parayı da reddetti. E, aynen.
Farklı bir şey mi vardı? Ne vardı? Başkanın arasında artık o kadar bilmiyoruz.
Aynen. Aynen.
Konunun detayını bilmiyoruz Erdal abi.
Sağ ol Murat'ım. Yine devam ediyoruz.
Aynen.
Ee, sevgili spor severler, şöyle bakıyorum. Yeni Samsunspor, yeni sezon, bambaşka bir Samsunspor izlemek için ben camiaya söz verdim dedi Yüksel Yıldırım Başkanımız.
Ehliyetim var.
E, Camia da gerekeni yapacak dedi. E, Bu sene Esat'tan De söylediğimiz gibi yüce taraftarların takımlarına tam destek vererek büyük bir e, baskı oluştu Samsunspor'da. İç sahada kazandık, deplasman sıkıntısı çektik. Murat, iç sahada çok iyiydik.
Evet, iç sahada maç kaybetmedik gibi bir şey var.
İyi maçlar kazandık. Deplasmanda biraz şeyli olamadık. Yani çok az puan elde ettik.
Evet, deplasmanın deplasmanın havası biraz hava değişikliğinden mi oldu?
O neye bağlı sence? <laughs>
Ne oldu yani? Samsun'un enerjisini alamadı mı takım? Yoksa bizim buranın mevsimiyle tutmadı mı artık? Böyle bir şeyler var gibi Erdal abi.
Evet. Evet.
Yani ne bileyim ben kestiremedim yani.
Evet.
Deplasman çok kötü, iç saha çok iyi. Yani takım şey mi, kabuk mu değiştiriyor gittiği zaman?
Evet. <laughs>
Yolda mı yoruluyor, otobüste mi yoruluyor?
Evet.
Nasıl oluyor Erdal abi? Onu ben de çözemiş değilim.
Evet. Sevgili spor severler, biz iki çarşambalı yan yana oturuyoruz. Ee, çarşamba sporumuzda iyi gitmemekle beraber Bal'da e, bin dokuz yüz otuz Bafra Spor'la karşılaştı. Bafra Spor'u bir sıfır yenerek e, Bal'da tekrar devam dedi. Çarşambayı biz aslında üçüncü ligde görmek istiyoruz. Bir yüz elli bin nüfusa sahip bir ilçe. Murat, Çarşamba Spor iyi bir sezon yaşamadı.
Evet.
E, hatta Bafra Spor'la Bal için mücadele etti. Bafra'yı yendi, Bal'da kaldı.
Evet.
E, aldığımız duyumlara göre Bafra Spor'da Büyükşehir Belediyesi e, amatöre düşmüş.
Evet.
E, hakkını Bafra Spor'a devretmiş. Bafra Spor da Bal'da olacak.
Hmm. Evet.
Ne, ne diyeceksin Çarşamba Spor'la ebedi rakibi Bafra Spor yine karşı karşıya gelecekler.
Ee, iki tane şehir olarak Bafra ile Çarşamba'nın her zaman tatlı bir rekabeti olmuştur.
Evet.
Ee, aslında çok sever Bafralılar, Çarşambalılar birbirlerini yalnız. Ee, şehirleşme adına e, herkesin bir kendine göre bir rekabeti var.
Evet.
Ee, güzel olur, iyi olur. Bafra yakın, e, güzel olur.
İl şehir ikisi de başarılı olsun.
İnsanlar birbirine alışkın. E, aynen ben, evet.
Birinden biri de üçüncü lige çıksın da Murat.
Ben bir Çarşambalı olarak Bafralıları çok seviyorum mesela. Onların da sevdiğine inanıyorum.
Aynen. <clears throat> Aynen. <clears throat> Sevgili spor severler, biz Samsun Sürücü Kursu'ndan bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz Murat Şahin'le beraber. Murat Şahin baba dostu, eski e, dostumuz, arkadaşımız. Ben Murat Şahin'e biraz da e, Samsun Sürücü Kursu'yla ilgili e, sorular sormak istiyorum. Murat, e, şimdi bulunduğumuz yer senin mekanın, e, Samsun'da da ün yapmış Samsun Sürücü Kursu.
Evet. Evet.
E, üyeler nasıl ehliyet alacaklar? Ehliyetlerinde artık değişme zamanı geldi.
Evet.
Biliyorsun eski ehliyetler iptal olacak.
Evet.
Yıl sonunda yenileri devreye girecek.
Evet.
Ee, biraz sürücü kursu hakkında bilgi verebilir misin? Samsun Sürücü Kursu ne yapar?
Şimdi es, eski ehliyetlerle ilgili bir bilgi vereyim. Eski ehliyetler yıl sonuna kadar gün verildi.
Ha, zahmet olacak. Çok önemli.
Eski ehliyetlerini sağlık ocağınızdan veya aile hekiminizden Rapor alarak nüfusa müracaat edip ehliyetlerinizi yenileyebilirsiniz.
Evet.
E, yenilediğiniz zaman sıkıntı yaşamazsınız.
Bu eski ehliyetlerle daha araba kullanılmayacak değil mi Murat?
Yıl sonundan sonra kullanılmayacağı söyleniyor eğer, eğer uzatma olmazsa ama e, değiştirmekte fayda var tabii ki.
Fayda var diyorsun.
Evet.
Peki Samsun Sürücü Kursu Samsun'a ne gibi hizmetler verir? Samsun'un da ismini taşıyor önde.
Evet. Aynen.
Ee, nasıl bir hizmet yapıyorsunuz? Ee, büyük ehliyet, küçük ehliyet, e, yazılı imtihanlar ve e, direksiyon kursuna kadar biraz değinir misin?
Evet. Evet. Şimdi Samsun Sürücü Kursu aslında bir sürücü kursu değil.
Müracaatları.
E, toplu bir eğitim organizasyonu.
Ha, evet.
E, dört tane sürücü kursumuz, S R C kursumuz, e, mesleki yeterlilik kursumuz, iş makineleri kursumuz ve psiko-, psikoteknik değerlendirme merkezimiz var.
Evet.
Yani altı yedi kurumla Samsun'umuzda hizmet veriyoruz. E, ilçe olarak da İlkadım ve Canik'te yoğunlaştık. İlkadım'la Canik'te veriyoruz. Atakum'da da dışarıdan hizmet veriyoruz. Samsun'un her yerindeyiz. Ee, Samsun olarak da tanınan, bilinen Türkiye çapında bir firmayız.
Evet.
Bu sektörde ilk ona girebilen e, bir firmayız. E, tanınıyoruz. Bütün illerle tanınıyoruz. Ayrıca ben e, Mesleki Eğitim Kurumlarının Karadeniz Dernek Başkanıyım. Bu yönden de bütün e, Türkiye ile ilgili bilgilerimiz, bulgularımız her zaman vardır. Her zaman deneyimimiz olduğu için insanlar bize bilgi sorar.
Peki. Peki Murat, direksiyon kursunu senin deneyimli hocaların mı veriyor, ne yapıyor?
Şimdi direksiyon kursuyla ilgili şöyle söyleyeyim.
<clears throat> Önemli olan o.
Tam bir deneyim oluşturduk. Eğitimleri veriyoruz. Başarımız normal Samsun ilinin çok üstünde oluyor.
Evet.
Birinci sıradayız aşağı yukarı. Başarımız çok yüksek. Öğretmenlerimiz çok iyi, kadromuz çok iyi. Biz bu işin eğitim tarafındayız. Yani biz her zaman öğretmenlerimize de söylüyoruz. Siz şoför değilsiniz, siz öğretmensiniz. Öğretmen gibi davranın ve öğretin.
Aynen, aynen.
İnsanlar imtihan paraları veriyorlar, masraflar ediyorlar. Biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. İnsanların hiç müsriflik yapacak bir hali de yok. O yüzden dolayı biraz daha dikkat ediyoruz. Çünkü biraz geçim seviyemiz biraz daha zorlaştı. Bunun farkındayız ve insanlarımızın bu işten en iyi şekilde e, hizmet almasını sunmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi Murat, önemli bir konu daha var. Ee, yazılı, e, yazılı dedim, e, kurs, direksiyon değil.
Direksiyon.
Ee, şey yapıyorsunuz, hocalarınız ders veriyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Ne kadar bir zamanda ders veriyorsunuz? Hocalarınız mı veriyor dersi?
Hocalarımız veriyor. on dört saat ders veriyoruz. Yalnız şimdi şöyle bir şey var.
Ha.
on dört saat ders vermek E, on dört saat tur atmak anlamına gelmiyor. Önemli olan öğretmenin bilinçli bir şekilde gerçek bir ders vermesi. Yani kimilerine gidiyoruz, ben on dört saat ders veriyorum ama nasıl veriyorsun? Gerçekten kişinin belleğine bunu işleyebiliyor musun? Gerçekten bir eğitim verebiliyor musun?
Aynen, aynen.
Yoksa tur mu atıyorsun sahada? Bu çok önemli arkadaşlar.
Aynen.
Kişi oluyor otuz saat ders veriyor ama başka öğretmenin on dört saat verdiği dersi verme şansı yok. Bu verimi alma şansı yok. Neden? Kişinin öğrettiği öğrenciyi tam anlamıyla anlaması gerekiyor. Algılamalarını, reflekslerini, hafızasını, tepkilerini, her şeyini ölçmesi gerekiyor. Eğer bunları başaramasa bir öğretmen başarılı olamaz.
Evet.
Öğrenciyi geçiremez. Başarısı gayet düşük olur. Ondan dolayı biz çeşitli eğitimlerden geçirdiğimiz öğretmenlerimizle çok güzel bir şekilde Samsun'un en üst seviye başarısıyla bu işi yönetiyoruz ve en iyisiyiz.
Evet.
Bunu iddia ediyoruz. Samsun'un en iyisiyiz.
Peki Murat, şu anda sürücü kursundayız. Senin mekanındayız. Bu yayını da oradan gerçek.
Evet.
Şimdi kapıdan girdi vatandaş.
Evet.
Ee, sekreter hanıma gitti. Ee, ne kadar para ödeyecek? Nasıl müracaat edecek? Bir de ondan bahseder misin?
Evet. Şu anda kursların verdiği fiyat on beş bin lira fiyat olarak.
Evet.
Bunu opsiyonel olarak on üç bine kadar opsiyonlama şansımız var, indirme şansımız var.
İndirebiliyorsunuz. Hı hı.
E, taksitle ilgili yardımcı oluyoruz.
Taksit var mı Murat? Oo, çok güzel.
Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz vatandaşlara. Normalde ehliyet üç aylık bir süreçte alınıyor. üç ay içinde ödeme imkanı sunuyoruz. Kartla ödeme şansı sunuyoruz.
Ne kadar güzel ya.
Ee, yani kişilerin kendi isteklerine göre opsiyonel olarak çeşitli yaptırımlarımız var.
Ben şimdi Samsun sürücü kursundan mezun olan, Samsun'da çok ehliyet almış vatandaşlarımızın olduğunu tahmin ediyorum.
Evet, evet. Aşağı yukarı otuz binin üzerinde mezunumuz var.
Üzerinde değil mi? Onun için sıraya girmişsin şeye, Samsun Sürücü Kursu Türkiye'de isim yapmış bir firma.
Aynen, aynen. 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 Referanslarımız çok güçlü. Bizden hizmet almış, ehliyet almış kişilerin bizi tekrar tercih etmesi bizi çok mutlu ediyor. Devamlı irtibat halindeyiz ve kimseyle bir anlık ticaret yapmıyoruz. Ticaretimizin sürekliliği çok önemli bizim için.
Evet. Evet sevgili spor severler, önemli konulara değindik. Sevgili Murat Şahin e, hassas konuları sizlere aktarma gayreti içerisinde oldu ve başardı ve yaptı. E, Samsunspor'umuz bu sene, bu sezon ne yapacak? iki bin yirmi beş yirmi dört yirmi beş sezonunda nasıl bir Samsunspor bekliyoruz? Bunu hep beraber açıklayacak sevgili başkanımız. E, ben bu camiaya sözüm var dedi. Bugün gazetelerde de var sevgili spor severler. Bu camia bunu hak ediyor. Ben gelecek sezon için iyi bir Samsunspor olmasını istiyorum. İyi bir oluşum olsun, iyi bir takım kuralım.
Eski ve yeni futbolcuları birbirine kaynaştırarak yeni bir takım yapalım. Bu alt sıralarda bizim işimiz olmaması lazım. Bizim Avrupa kupalarına gidebilmek için büyük bir mücadele örneği sergileyip Samsunspor'u yükseltmemiz lazım. Onun için başkanım ifadesine göre bu sene e, mutlaka Samsunspor en iyi şekilde transferleri yaparak.
Bizim senemiz. Aynen.
Murat, nasıl bir Samsunspor bekliyorsun iki bin yirmi dört yirmi beş yılında?
Samsunspor'un zaten centilmen bir takım. Sevilen bir takım Türkiye'de.
Evet.
Bizim üst sıralarda olmamız gerekiyor. Bizim kavgayla, dövüşle, farklı şeylerle işimiz yok. Biz işimize bakacağız Allah'ın izniyle. İlk üçte oluruz diye düşünüyoruz. Değilse de ilk beşte mutlaka olmalı Samsunspor.
İnşallah. Sevgili spor severler, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda şampiyon olan Galatasaray'ı buradan candan kutluyoruz.
Evet.
Şampiyon olmuş, Türkiye'yi temsil edecek.
Aynen.
İkinci de Fenerbahçe'yi de ayrıca kutluyoruz. Sen bu konuda neler söyleyeceksin? Kutlamalar devam ediyor.
Ben iki takımı da kutluyorum.
Ee, Güzide takımlarımız.
Ee, benim en büyük isteğim Fenerbahçe ve Galatasaray'ın centilmence birbirlerine hareket yapmaları, toplumu germemeleri, toplumun gerilmesini istemiyoruz.
Aynen, aynen.
Herkesin Türkiye'mizde mutlu olmasını istiyoruz. Bununla ilgili takımların üzerine düşeni yapmasını istiyorum.
Murat'ım, son söyleyeceğim bir söz var mı? Programın da yavaş yavaş sonuna geldik.
Samsunspor'umuzu ve Samsunspor taraftarlarımızı seviyoruz. Güvenle, sağlıkla iyi bir sezon, bir dahaki sezon geçirmesini diliyoruz.
İnşallah. Amin. Evet sevgili spor severler, sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan gerçekleştirdiğimiz bu değerli bir canlı yayını aktarmış olduk. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere hoşça kalın, dostça kalın ama mutlaka ve mutlaka Samsun Sürücü Kursu'nda kalın. Allah'a ısmarladık.